Biliyorsunuz cuma iki rekat farz. Hal cuma günü bizi öğle namazından kılmıyoruz. Cuma öğle namazı dört rekat farz. İki rekatı hutbedir. Hutbe dinlemek farzdır. Binaenaleyh farzı dinleyeceğiz. Amin demeyeceğiz. Hutbe okurken hoca o saati yakalamış, yakalayabilmek için yakalayabilmek için hutbede dua edecek. Ama biz amin bile demeyeceğiz. Dinlemek farz çünkü. Ama şimdi gördük ki amin demek sünnet. Evet ama farz varken sünnet olmaz. Şimdi maalesef fıkıh bilmiyor bizim kardeşlerimiz. Camiye hutbe okurken geliyorlar. Selamun aleyküm diyor. Aleyküm selam herkes. Yok. Hutbe okurken selam verilmez. Selam verilse alınmaz. Alınmaz. Hutbeden sonra alırsın. Sonra birçoklarını da görüyorum ben. Elinde tesbih şak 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 tesbih çekiyor. Olmaz. Hamsofu. Ondan sonra ikisi bakıyor Kur'an açmış, Kur'an okuyor. Olmaz güzel kardeşim. Kur'an okumak güzel şey. Tesbih çekmek güzel şey ama hutbe dinlemek farz. Hutbe okunurken bunlar olmaz. Bunlar olmaz. Evet, amin de denmez. Ama maalesef şimdi fıkıh bilinmiyor. Evet, şimdi cenaze merasiminde herkes Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor. Ya susun be. Cenaze merasiminde tekbir getirilmez be. Susunun tefekkür yeridir orası. Bir gün ben de bu cansız ata bineceğim diye kara kara düşünmek Allah'a sığınma yeridir ya. Ya ama maalesef böyle sünnetlere kimse uymuyor. Cuma günü hutbede okunurken de gelenler sünnet kılıyor. Ya kılınmaz sünnet. Kılınmaz, hutbe dinlemek farz. Kur'an okuyor, okunmaz cuma hutbesi sırasında. Ha, tespih de çekilmez, selam alınmaz, verilmez. Hatta bunu yapana sus denmez. Sus diyen de kaybeder. Öyle diyor Peygamberimiz. Ya etmeyin güzel kardeşlerim. Bir de bize cuma gününe ilgili olarak bize evet, cuma günü cuma ezanı okunduğu zaman fes'av ila zikrillahi, evet, hemen Allah'ın zikrini hutbeye, cuma hutbesini dinlemeye gidin. Evet, bu ayet cellesini alışverişi bırakın. Evet. İzâ nûdiye lissalati fes'av ilâ zikrillahi vezerul bey' alışverişi bırakın. Ayet celle var efendim. bin dokuz yüz otuz dörtte devletin bastırdığı Hak Yeni Kur'an Dili Yeni Meal Türkçe tefsirini bu ayetin şeyine bakabilirsiniz. Bakabilirsiniz efendim. Tahkik edin yani. Şimdi Cuma hutbesi okunurken, iki rekat Cuma farzı kılınırken alışveriş yapmak caiz değildir. Düşken, dükkanın, alışveriş dükkanını açmayacaksın. Sen de alışverişe gitmeyeceksin. Hanımını da göndermeyeceksin. Cuma hutbesi okunurken, Cuma iki rekat farzı kılınırken bu vakitte alışverişi Allah'ın emri vezerul bey' alışverişi bırakın diyor Allah. Allah'ın emri bu.
Ama adam yolcu, yolcu cuma farz değil. Yolculuğa aç kalmasın diye şehrin bir, bir tanesini yolun kenarında bir tane ekmek almaları için, aç kalmamak için olabilir. Fıkıh alimleri cevaz vermiş. Ama sen böyle olmadıkça cuma saatinde alışverişe kanını gönderme, çocuğunu gönderme, dükkanını açma güzel kardeşim. Sen de dükkanında şey etme, bulun, kimse bulundurma, dükkanı kapat. Dükkanı kapat, doğru cumaya gel. Hutbe sırasında, iki rekat farz sırasında alışveriş caiz değil. Bunu da dönüp dönüp söylüyorum. Ama maalesef bunları kimse yapmıyor. Evet, dinin hükümlerini bilmezsek böyle yanlışlar yaparız.